Ne diyeceğimi bilmiyorum. Eşim adına özür dilerim. Çok çok mahcup oldum abi, kusura bakma ya.
Hayır.
Olsun kardeşim. Demek hanımın haz etmedi bizi.
Hayır. Dap dap dap.
Hayır hayır öyle değil de.
Kalk artık ya.
Dert etme. Ben de benim hanımla kapıştım zaten.
Ay yatağımızı düzenleyelim azıcık ya.
Neden? Bizim yüzümüzden. Boş ver. Gel iki laflayalım.
Oy ne güzel uyumuşum.
Konum atayım sana.
on altı saate kadar uyumuşum.
Melike değil. Ha, yok. Yok abi ben hiç gelmeyeyim.
Birazcık bilgisayardaki haberlere bakalım.
Bir de şimdi rahatsızlık verdim. Ne rahatsızlığı kardeşim? Gelmezsen gönül koyarım bak.
Geç şunu.
Ortalık.
Banka hesabımıza bakalım.
Tamam abi o zaman bir on dakika uğrayayım.
Belki birileri. Uf.
Bekliyorum.
Ne param var be. Bu şehrin en zengini benim. Neyse kapatalım artık. Ay.
Melike kim pardon?
Bir banyo duş alalım. Ondan sonra okulla azıcık yemek falan
Bir, bir arkadaşım.
Nasıl bir arkadaş bu?
yiyelim. Bıcı bıcı yaparım.
Sevgilisi mi?
Dalille mis gibi kokarım.
Ya milletin özel hayatından bize ne?
Ya Fatih, senin evinde gece yarısı senin ne işin var ya?
Bıcı bıcı yaparım. Dalille mis gibi kokarım. Bıcı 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 yaparım.
Ben oraya İlhan'dan özür dilemeye
Kirlerden çıkarım.
Ya ne özrü? Ne özrü? Asıl onlar bizden özür dilesinler.
Ay bunlardan ne güzel şarkı ürettim be.
Böyle açık gel benimle.
Ne yapıyorsun ya?
Hayır madem bana inanmıyorsun gel oraya gidelim.
Birazcık elimi yıkayayım.
Benim bir alakam olmadığını gör.
Ellerimi yıkarım.
Ben hiç
Kirlerimden kurtulurum.
Beni suçluyorsun.
Pıt.
Gideceksin ve sadece orada İlhan ve Melike olduğunu göreceksin.
Ay birazcık okula hep geç kalırım ben.
Doğa beni boş ver.
Ve evi de çok karıştırırım.
Gel kendi gözlerinle gör rahat ol.
Okula hep geç kalırım be. Öğretmen de hiçbir şey diyemez çünkü ben zengin çocuğum. Şu şömineyi açalım. Ay yatakta da ne rahat etmişim be. Ay bir pizza alalım.
Ne yapacağız Abdullah Bey?
Yap yap yap.
Fatih, gerçekten böyle
Bir oturalım.
Bilemiyorum ki anam.
Azıcık yemek yiyelim.
Yaşar şaşar. Senin oğlun daha önce neler yaptı?
Ay ne diyorsun sen Allah aşkına, öldürecek misin beni?
Top top top.
Vallahi bu kız çeker gider, biz torunumuzu falan göremeyiz.
Sucuklu pizza çok güzelmiş. Aşağıya gidelim. Kap buzdolabını kapağını kapatalım.
Yıllar sonra benim torun hasretim bitecekken olmaz.
Ay azıcık ellerimizi de yıkayalım.
Fatih Bey düşünecek.
Hamura bulaştırdık. Evet, şimdi şu buzdolabının kapağını kapatalım.
Elin kadınıyla başkasının evinde ne işi var?
Azıcık televizyon seyredelim.
Karınla mı tartıştın? Gel evinde konuş, anlaş.
Evet.
Nedir böyle ya?
Televizyonumuzu açalım. Bura Kevin T V.
Olay da kız. Hemen nedir böyle eşyalarını toplayıp gitme hevesi nereden geliyor?
Uuu. Bura Kevin Hastane.
İşte öyle zaman eskisi gibi değil. Kimse kimseyi çekmiyor.
Survivor. yüz elli kilo mu kaldırmış?
Çekemeyecekse evlenmeyecek.
Ne? Ben de kaldırırım.
Kıyameti koparır evlenecekse. Bu kadar.
Bir kadın kaldırdıysa ben de kaldırırım. Kapat lan. Sen de kapa lan.
Ayrılmak kolay mı ya?
Allah Allah.
Karşılıklı fedakar olmadan aile mi olur ya? O zaman herkes ilk ayağa takılsınlar, boşansın.
Şu garajdaki arabamızı çıkartalım.
Dünyada evli insan kalmaz.
Allah Allah. Sinir oldum. Spora da gideceğim.
Kadınlar da duygusal davranıyor.
Markete de gideceğim.
Duygusal davransın, ben davranmasın demiyorum.
Şunu şöyle kapat.
Ama bir önce önünü arkasını aslını aslını Araştırsın.
Ay. Lan yanlış yönden gidiyoruz ya, sabır bismillah.
Abdullah Bey, bu kız anasının evine giderse biz yanarız.
Sinirimi atlatmam lazım. İçimden bari onu kadar sayayım.
Kadın zaten ayaklanmaya hazır. Ondan sonra kızını da doldurur. Olan benim oğlum olur.
O zaman oğlun evlenmeden önce düşünecekti hanım.
Oy azıcık sinirim geçti.
Benim ağzımı açtırma şimdi. Herkes ektiğini biçiyor.
Ay şuradaki bir okula gidelim.
Ne diyorsun canım sen?
Eğri oturalım, doğru konuşalım Pembe Hanım. Allah'ın bildiğini kuldan saklayacağım.
Bu ne oğlum? Okul yetimhaneye mi döndü?
Sevmişler ama iki ayrı burcu birleştirmeye, hatalarını göz ardı etmeye ne sevecekler, ne aşk, ne sevgi.
Lan okuldu burası. Okul mu yoksa yoksa? Okul yok.
İyi,
Lan okul yok. Herkese bende bir tane çikolata, pizza, Coca-Cola.
hastayım ben canım. Hastayım yani.
Okul yok bugün.
El birlik oldunuz, beni de hasta ettiniz.
Okul yok bugün. Bugün okul yok. Bugün okul yok. Disco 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 disco. Disco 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 disco. Spor yerine gideyim de ben de artık habere çıkayım da o kadın görsün kendisine kadar lüksüz olduğunu. En zengin benim bu şehirde. Allah Allah. Ne varmış ki bunlarda? Bir koşu bandı var. Bir Şş, burada kaldıracağım. elli kilo bu. yüz elli kilo bu. üç yüz kilo bu. Hepsini yapacağım. Şu iPad tabletine girelim önce. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş daha çok daha çok daha koş. Spor yapmamız lazım benim. Benim acilen spor yapacağım. Koş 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 koş. Yeter.
Kıvılcım
Birazcık e, kafa sporu yapalım.
Hanım.
Bir, iki,
Kıvılcım Hanım. Teşekkür ederiz.
üç,
Bir şey değil Ömer Bey.
dört, beş,
Ömer Bey.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oy. Oy, yeter bu kadar. on bir. Şimdi elli kiloluk halter kaldır bana. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Yeter. yüz elli kiloda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, Sekiz, dokuz, hadi Ahmet. On, on bir, on iki, on üç. Hayalleri gerçek olacak. On dört, on beş. Hadi Ahmet, çok az kaldı. On yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. üç yüzde sıra. bir. O kadın üç yüz kaldırabiliyor muydu? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Kızım sen hala yat. Birazdan yatırım anne. Neyin var? Bir şey mi oldu? Keyifsizsin.
Yo.
on. Hay, kollarım kopuyordu. Kaç.
Düşünme yavrum.
Biz de bence arka haberlere çıkmışızdır diye düşünüyorum.
Fazla düşünmek iyi değil.
Ben şurada içecek alalım ya.
Hadi artık yat. Yarın yorgun olursun. Ne bakıyorsun?
Ay. İçecek yok herhalde.
Yalan. Senin iyiliğin için söylüyorum.
Ay yoruldum.
Biliyorum anne, biliyorum.
Pizza alalım da pizza yiyelim giderken ya.
Ama bir yaştan sonra bunları duymak gibi hissettiriyor.
Bir alışveriş yapalım. Alışveriş belki bana iyi getirir.
Annen yaşadığı sürece çocuk
Ay yeter bu kadar.
kıymetini bil.
Şöyle artık bir markete uğrayalım. Market daha hemen şurada. Artık bence biz de haberlere çıkmışız diyorum. Evet, bol paramız var. İstediğim ve alırım. Doritos tam tam tam. Dondurma, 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 dondurma,
Fatih.
Melike, kusura bakma biraz geç oldu ama biz karımla kavga ettik.
dondurma. Dap dap. Pizza, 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 pizza.
Yani bir yanlış anlaşılma oldu. Onu düzeltmek istedim.
Hop tap tap.
Doğaydı değil mi?
Evet.
Su.
Buyurun gelin.
Çok susadım. Su yap.
Buyurun lütfen.
Rabbim su. Ay, su. Ay aldık. Aldık suyu da. Lan kapat. Enerji içeceği kaslarımızın olması lazım. Boldan bol. Kapatalım. Coca-Cola.
Hani sadece sen, İlhan ve arkadaş.
Evet.
Ay.
Doğacak çocuğumu görmek nasip olmasa ki öyleydik.
Elma.
Pardon, bir şey sorabilir miyim Doğacığım?
Elma, muz, vitamin lazım.
Ee, Ceren biraz önce geldi. Kendisi benim kankamdır da.
Çikolata en sevdiklerim.
İlhan gidince ben de bir moral bozukluğu oldu.
Şimdi kasaya geçelim, ödeyelim.
Ben de Ceren'i aradım dedim.
Neyse. Kasiyer, kasiyer yok.
Kalk dedim. Yani ortada yanlış anlayacağım bir durum yok.
Boş ver.
Bak bana inanmıyorsan İlhan'ı ara.
Poşetleyelim. Buyurun ben size para yüzü düzelteyim.
Evet.
Buyurun buyurun.
Evet hayatım, Melike doğru söylüyor.
Tamam hadi bay bay. Ay. Ne alışveriş yaptık be.
Fatih de hep senden bahsetti. Karım şöyle, karım böyle falan.
Yeter.
Hamileymişsin de.
Ay.
Allah tamamını erdirsin.
Şöyle bir dönelim artık. Yavaştan evimize gidelim.
Yani ben de kocanın değerini bil, seni çok seviyor.
Bugün okulda yoktu. Oh be. Ne güzel.
Kocam hakkında bana tavsiye verecek son kişi sensin Biliyor musun?
Şöyle bir açalım garajımızı.
Ortada bir yuva yok tatlım.
Yuva yok. Yuva yok öyle mi?
Lan hırsız, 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 hırsız.
Ya birlikte olduğun adam evli, evli.
Kapa, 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 kapa lan kapa, kapat, kapat garajı, kapa, kapa, arabamı çalacak.
Seni gerçekten çok sevse, sana değer verse seni bu eve kapamaz. Alır bizim evimize getirir.
Hırsız oğlu hırsız. Oy son anda kaçtı.
Önce gemiyi terk eder fareler gibi çekip gitti.
Ay kapa camları kapa, kapa camları kapa, kapa.
Senin yanına geldi. Yani burada sakın bana kalkıp da ilişki tavsiyesi vermeye kalkma.
Kapa. Kapa bir mangal yapalım.
Sen de o birlikte olduğun adam da rezilliğin dibisiniz.
Kapa, kapa, kapa. Kapa, kapa.
Gördüğün evlilik formaliteden ibaret.
Lan açıl.
Olsa insan öyle figüran olmayı kabul etmemeli bence.
Açıl, açıl, açıl. Lan, lan. Lan mafya mı geldi eve hırsız?
Nihayetinde
Açıl bir.
sadece böyle bir şeyler çalınıyor.
Açıl.
Yazık.
Açıl ben mangal yiyeceğim. Açıl. Uy son anda be. Uy. Çok uğraştım. Gel bir jacuzziye girelim. Uy son olarak jacuzziye girelim ya. Ondan sonra güzelce bir yatacağım. Uy.